Takımımız Avusturya'nın Leogang kentinde çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Avusturya'ya indiğinde taraftarlarımızın yoğun ilgisiyle karşılanan futbol takımımıza bu sefer de taraftarlarımız baklava ikram etti. Taraftarlarımız sabah yapılan antrenmana büyük ilgi göstererek futbolcularımıza motive amaçlı olarak baklavalarla çalışmaların devam ettiği otele geldiler. Performanslarıyla göz dolduran futbol takımımız antrenman sonunda taraftarlarımızın yanına giderek hediye gelen baklavalardan yediler.